Vel muhsanatu minen nisai illa ma meleket eymanukum. Savaşta tutsak olarak ellerinize geçen cariyeler dışında evli kadınlarla evlenmeniz de haramdır. Kitaballahi aleykum. İşte bunlar size Allah'ın yazdığı yasaklardır. Ve uhille lekum ma vera'e zalikum en tebtagû bi emvalikum muhsinine gayre müsafihin. Bunlardan ötesini iffetli yaşamak, zina etmemek şartıyla mallarınızla istemeniz, evlenmeniz size helal kılındı. فَمَسْتَمْتَعْتُمْ بِهِ مِنْهُنَّ فَآتُوهُنَّ اُجُورَهُنَّ فَرِيضَةً. O halde onlardan yararlanmanıza karşılık kesilen ücretlerini bir hak olarak onlara verin. وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ ف۪ي مَا تَرَضَيْتُمْ بِهِ مِنْ بَعْدِ الْفَرِيضَةِ. Hakkın kesiminden sonra karşılıklı anlaşmak suretiyle kesilenden az veya çok vermenizde üzerinize bir günah yoktur. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. Allah bilendir, hüküm hikmet sahibidir. Ve men lem yestati' minkum davlen en yenkihal muhsanatil müminati. İçinizden inanmış hür kadınlarla evlenmeye gücü yetmeyen kimse femimma meleket eymanukum min feteyatikumul müminati. Elinizin altında bulunan inanmış genç kızlarınız olan cariyelerinizden alsın. Vallahu a'lemu bi imanikum. Allah sizin imanınızı daha iyi bilir. Ba'zukum min ba'zin. Hepiniz birbirinizdensiniz. Hepiniz aynı kökten gelmekte, aynı toplumun bireylerisiniz. İnsanlık bakımından aranızda bir fark yoktur.